Peki hocam, sünnetin sakıncalı olduğu herhangi bir durum var mıdır? Sün-
Şimdi e, sünnet normalde bir toplumsal gereklilik e, olarak ülkemizde uygulanmakta. Ancak burada şöyle bir durum var. Halk arasında da peygamber sünnetli e, olarak e, adlandırılan hipospadiaz durumunda bu fazla olan sünnet derisi o hastalığın tedavisinde, cerrahi tedavisinde gerekli bir e, yapıdır. E, o nedenle yanlışlıkla bu hasta e, sünnet edilirse e, bu tedavi öncesi e, burada tedavi açısından bazı sıkıntılara neden olabilmektedir. Bu tarz hastalarda e, çok sünnet yapılmaması daha doğru bir uygulama olacaktır.
Hocam çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok sağ olun.